Şimdi Filmora ile hareketli resim yapacağız. Ben internetten birkaç resim indirdim. Onları yapacağız. Ama önce bu resimlerin arka planlarını silmemiz lazım. Yoksa hareketlendiremeyiz. Evet. Onu da bu programla yapıyoruz. Resmi seçtim gördüğünüz gibi. Dokunuyoruz. Ve delete'ye basıyoruz. Oradaki sihirli değnek butonuna dokunuyoruz. Delete'ye basıyoruz. Silmek istediğimiz yere dokunup delete'ye basarsak hızlı bir şekilde sileriz. Şimdi bununla da aynı. Sileceğimiz yeri belirliyoruz ve delete'ye basıyoruz klavyeden. Şimdi kaydediyorum dosyaya. Filmora ile şimdi hareketli bir video yapacağız resimlerden. Fotoğrafların arka planını değiştirmezsek yapamayız bunu.
Evet, fotoğrafı küçültüyoruz biraz. Gördüğünüz gibi arka plan yok. Şimdi hareketlendirmek için buradaki fotoğrafa iki kez tıklıyoruz ve burada bir sayfa açılıyor. Evet, burada. Buraya tıklıyoruz bir kez. Şimdi hareket edeceğimiz yönü belirleyeceğiz. Ben sonuna kadar aynı hareketi yapsın istiyorum. Tekrar tıklıyoruz ve burada resmi ne tarafa oynatmak isterseniz o yöne doğru hareketlendiriyoruz. Evet, görüldüğü gibi yeşil bir çizgi halinde gösteriyor zaten. Şimdi başka bir resim yerleştirelim. Güneş koyalım. Evet, küçültüyoruz. Evet, buradan yukarıya doğru gitmesini isteyeceğim ben. Tekrar resme iki kez tıkladığımızda çıkıyor bu ekran. Buna bir kez dokunuyoruz. Ben hep aynı hareketi yapsın diye sonuna kadar aynı şeyi. Evet. Şimdi yukarı doğru yapıyorum. Evet. Tamamdır. Şimdi oynatalım. Görüldüğü gibi güneş yukarı yönde gidiyor. Bir resim daha ekleyelim. Çocukları koyalım bu kez de.
Küçültüyoruz. Evet. Şimdi resme iki kez tıkladığımızda gene açılacak. Buraya bir kez tıklıyoruz. Ve ben gene aynı hareketi yapsın diye sonuna kadar aynı şeyi yapıyorum. Evet. Şimdi yön veriyorum. Ne tarafa gideceğine dair. Evet. Oldu. Gördüğünüz gibi altta yeşil çizgi oluyor. Her fotoğraf bittiğinde yandaki kilitten kilitlerseniz daha kolay çalışırsınız. Yoksa karışır her şey. Oynatıyoruz. Gördüğünüz gibi güneş çıkıyor. Çocuklar da hareket ediyor.